Harika bir sabahtı. Müthiş müthiş. Çalışanlarımı kontrol edeyim. Resepsiyonun yanına gittim. Ne yapıyorsun sen? Çalışıyor musun bakayım dedim. Çalışıyordu. İyi iyi süper. Hadi çalışmaya devam dedim. Kat görevlisinin yanına gittim. Ne yapıyorsun sen bakayım? Ver şu süpürgeyi ver bana bakayım dedim. Şöyle bastıra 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 yap dedim. Al bakayım dedim. Aa çalıştı. Aşçının yanına gittim. Ver şunu bakayım. Bunu böyle böyle yap. Böyle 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 yap dedim. Al, al şimdi al, al kendin yap. Hadi git yap. Otelimde her şey ahenkle devam ediyordu. Otel müdürü olarak suya da bakmalıydım. O müthişti, müthiş. Çok hoşuma gitmişti. Şimdi suyun tadına bakmalıydım. Evet aldım, baktım. Tüh, ama suyun tadına ne bakıyorsun? İğrenç be. Resepsiyonist o anda bir şey gördü. Hemen beni çağırdı. Çabuk dedi, çabuk gel dedi. Gel dedi, gel çabuk. Çalılarımı kontrol ederken ama ne oldu be? Geliyorum be, geliyorum, dur dur dedim. Koşun koşun gelin hemen çabuk gelin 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 dedim. Geldim baktım. Ay müşteri geliyordu. Koşun koşun hepiniz gelin bak müşteri geliyor. Gel sen de gel müşteri. Ay inanamıyorum müşteri müşteri müşteri. Herkes işini yapsın. Sen git sen yap. Sen de işini yap. Hadi ben de yapayım. Ay inanamıyordum. Çok heyecanlıydım. Müşteri geliyordu. Koştum içeri girdim. Aman giremedim. Girdim girdim tamam girdim. Ama ben niye içeri girmiştim? Gel çabuk gel odayı toplayacağız gel. Çabuk gel gel gel. Koşarak odaya geldik. Hemen her yeri toplamalıydık. Allah'ım inanamıyorum. Al bunu. Bunu da al. Her yeri toplamayız. Kat görevlisi bunu da al. Her şeyi topla. Hemen topla. Şimdi topla. Çabuk topla. Hadi be. O an müşteri gelmişti. Allah'ım çok güzeldi. Hemen gelmeliydi. Oo. Resepsiyonist o anda gördü. Şaşırdı. Çağırdı. Herkesi çağırdı ama gelin hadi çabuk. Canım müşterim bekliyordu kapıda. Allah'ım kapıdan bir almalıydı onu. İçeri giriyordu. İnanılır gibi değil. Resepsiyonist gelmişti. Köpeğini verdi. O an eline bir şeyler sıkıştırdı. 50 lira gibi bir şey. Allah'ım inanamıyorum. Beklenen müşteri otele girmişti bile. Aşçıyla karşılaştı. Aşçı onu yelledi. O da karşılık olarak ona 50 lira verdi. Yine 50 lira verdi. Allah'ım. Heyecanla içeriden geliyordum ki ay inanmıyorum gelmiş canım benim bir tane müşteri müşteri Allah'ım seviyorum bunu seviyorum gel gel gel. Kat görevlisi odayı topluyordu. O sırada ne oldu? Müşteri geldi. Müşteri avanak müşteri sevdi onu gördü onu bir şeyler yaptı ve 50 lira verdi. Yine 50 lira verdi ve git dedi. Allah'ım ne avanak müşteri. Mutluydum her şey tamamdı galiba. Geldi. Heh, meyve suyu koy buraya sonra git içine bak dedim. Gidiyorum ben dedim. Odama gideceğim biraz rahatlayacağım. Her şey tamam mı dedim. Her şey tamamdı galiba. Oo çok iyiydi çok iyiydi. Herkes yerine gitsin ben gidiyorum. Ben oralarda uyumuşum. Sonra ne olduğunu çok merak ediyorsanız güvenlik kamerasından izleyin işte. Sonra bir çığlık. Aynı böyle. Herkes toplanmaya başlamıştı. Ne oluyordu burada? Bir şey oluyordu. Müşteriye gidip bakmalıydık. Hemen koşun koşun çabuk yürüyün. Odaya koştuk. Bir de ne görelim Allah'ım. Kadın bayılmış. Benim otelimde nasıl böyle bir şey olmuş? Kadın bayılmış. İnanılır gibi değil. Dedektif çağırmam gerek. Hemen dedektif Çağırmalı gidin. Dedektif Bey hoş geldiniz.
Merhabalar efendim.
Hoş geldiniz efendim.
Ne oldu burada?
Çok kötü şeyler oldu efendim. Ayda yılda otelime bir müşteri geldi, bir tanecik.
Aa!
Ama neyse ki bir paralı bir paralı bütün herkese para dağıtıyor.
Aa, parası mı çalındı?
Bana hariç. Hayır efendim, parası çalınmadı. Keşke parası çalınsaydı, onu çözüverirdim ben.
Ne oldu peki?
Ne oldu biliyor musunuz efendim? Odasında bir çığlık sesi. Bayıldım, gittim baktım.
Aa, ne? Hamam böceği mi?
Yok efendim, hamam böceği değil.
Hamam böceği vakası.
Hamam böceği olsa bunlardan birini çözdürdüm. Seni mi çağıracağım be adam?
Ha, anladım.
Tamam şimdi anlatıyorum. Hamam böceği değil ama hamam böceği gibi yerlerde yatıyor.
Yani öldü mü?
Hayır efendim, ölmedi.
Cinayet mi?
Aa, otelime zeval vereceksiniz. Ay, cinayet falan değil.
Ha, anladım, bayıldı.
Sadece bir baygınlık. Ama ben bunu kabul edemem.
Anladım.
Kim bayılttı?
Ben bu işi çok iyi çözerim.
Evet efendim, çözün efendim.
Ben çok iyi çözerim bu işi.
Çözün efendim.
Sesimle çözerim.
Çözün efendim, çözün.
Sen kimsin?
Ben otel müdürüyüm efendim.
Sen kimsin?
Resepsiyonist.
Sen kimsin?
Ben de aşçıyım.
Sen kimsin?
Ben de kaptan görevlisiyim.
Evet.
Peki kadın nerede?
Kadın hastanede.
Aa, hastanede mi?
Efendim ne yapayım? O odada mı tutayım?
Telefonu var mı? Telefonu var mı hastane?
Ay, var tabii ki, veririm ben size.
Verin bana onu.
Tamam, vereceğim efendim.
Tamam.
Evet.
O zaman bu olayı ben çözeceğim.
Çözün efendim, çözün. Dedektif bey, ben niye buradayım efendim?
Sizi sorguya aldım efendim.
Ben niye sorayım? Ben seni çağırdım bir adam.
Hepinizi sorguya alacağım.
Sorun o zaman, sorun.
Sen de yapmış olabilirsin. Bayıltmış olabilirsin kadını.
Yapmadım mı sorun. Ne bayıltacağım.
Tencereyle mi vurdun kafasına?
Efendim bir tane müşterim vardı. Ne tenceresi ne tavası.
Ne yapıyordun o anda peki?
Efendim mutluluktan bir haber bir haber odamda yatıyordum ben.
Aa, sadece yatıyordunuz yani.
Evet efendim. Çok mutluydum efendim, yatıyordum.
Tamam. Sen kat görevlisin. Kat görevlisi olarak o gün ne yapıyordun?
Evet.
Anlat bakalım.
Efendim benim çok uğurlu bir kalemim vardı. Benim ikizim vermişti o kalemi. Ben onu kaybettim.
Aa.
Kadın o kadar uğurlu kalemim ki. Kadın geldi, benim kalemim kayboldu efendim.
Aa.
Uğursuzluk getirdi otelimize o kadın efendim.
Aa. Tamam o halde.
Evet efendim.
Resepsiyonist sen ne yapıyordun o gün?
Rezervasyon alıyordum.
Hani otele kimse gelmiyordu?
Geliyor efendim, bir kişi daha geliyor.
Bak kontrol ederim o rezervasyon şeyini.
Edin efendim, tüm defterlerim kayıtlıdır benim, edebilirsiniz.
Aa, o zaman o defterleri ben kontrol edeyim.
Tamam efendim.
Sen ne yapıyordun aşçı, anlat bana.
Efendim ben mis gibi fırında tavuk yapıyordum o gün.
Başka bir şey yapmıyordun yani.
Yok, başka bir şey yapmıyordum. Bir de sesi duydum.
Sadece tavuk yaptın.
Yanlarına gittim, baktım kadın bayılmış.
Var mı tavuk hala?
Ha? Var ağla mis gibi yiyebilirsiniz. Size ikram ederim.
Tamam, yiyeyim o zaman.
Dedektif beyciğim hava karardı. Çözün artık bu işi.
Ben bu işi çözemedim.
Nasıl çözemediniz?
Bu adamı niye tuttuk ya?
Ama şöyle bir şey var.
Ne yaptın?
Birinizi akladım.
Beni aklama.
Kim ben?
Akladım, birini akladım.
Beni aklama.
Vallahi biri aklandı.
Ben benim.
Kim biliyor musunuz?
Benim o. Kim?
Hayır, resepsiyonist.
Nasıl resepsiyonist?
Aa, neden bu
Nereden?
Çünkü rezervasyon alıyormuş.
kız?
Belliydi zaten.
Rezervasyon işi bu.
Telefon kayıtlarına baktım.
Efendim bunun işi bu zaten. Tabii ki o
Koskoca kadını nasıl bayıldı?
Müdüre hanım tam o olay olduğu zaman biriyle konuşmuş ve gerçekten rezervasyon almış.
rezervasyon alacak. Evet efendim. Aa canım, gel alnından öpeceğim. Aferin sana, işini yapıyor.
Hatta otelinize bir kişi daha gelecek, onu da söyleyeyim.
Ha, bravo, tebrik ederim.
Aa.
Güzel yap, sen işini yap kızım. Evet,
Beni dövün efendim.
Peki şimdi
evet, evet.
Peki geriye biz üçümüz mü
de
Bence
kaldık?
geriye üçünüz kaldınız.
ben yokum efendim.
Üçünüzden birisi katil demek isterim.
Evet.
Ben değilim artık.
Ay.
Efendim çok ayıp öyle itham.
Efendim, otelimize zeval vermeyin. Katil değil.
Aynen.
Hafif bir bayılma söz
Katil değil o. Bayılma.
Ha, bayıltan birisi.
konusu. Bir bayılma,
Üçünüzden biri
Evet, bayılma.
evet. Evet.
bayıltıyor yani.
Neden bayıltıyorsa artık bulun bu işi,
Yok biz değil.
Geçin sorguya.
çözün efendim.
Çok güzel bir şeyim var.
Geçelim. Çok iyi, süper, yapın. Dedektif beyciğim, vakit nakittir. Çözsek mi? Para yazıyorsunuz çünkü.
Şimdi size bir şey soracağım.
Sorun efendim.
Bu otelde kamera var mı?
Evet. Efendim içeriye döşetmedim.
Nasıl içeriyor? İçeride yok mu? Odalarda da yok.
Efendim çok para yazıyordu. Bir adet dışarıya koydurdum.
Aa!
Hırsızlar girmesin. Otelime zeval vermesin diye.
Sadece dışarıda mı var?
Evet efendim, bir tane var.
İzleyebiliyor muyuz?
İzliyoruz efendim, tabii.
O zaman izleyelim.
Hadi.
Beyefendi izliyorsunuz, izliyorsunuz. Bir sonuca varmışsınızdır umarım.
Kamera kayıtlarına hiçbir şey çıkmadı.
Aman be.
Aa.
Hiçbir şey yok. 10 saniye 15 saniyelik bir yer var.
Keşke onu da koydurmasaydım o zaman. İçeriye koydurmadım, dışarıya da koydurmasaydım.
Ama çok fena bir gelişme oldu.
Nasıl bir fena?
Ne oldu? Ne oldu?
Hastaneye ulaştım.
Oo!
Aa.
Kadın bir ara ayıldı.
Ayıldı.
Ayıldı, evet.
Ve benle telefonda konuştu.
Ne konuştu?
Ay çok iyi, çok iyi. Ne dedi?
Ne dedi biliyorsunuz mu kadın?
Ne dedi?
Ne dedi?
Kadın son anda bir şey görmüş.
Ne görmüş?
Ne görmüş?
Ayak.
Ayak mı?
Ayak mı?
Evet, ayak görmüş.
Ay nasıl bir şey bu?
Ayak mı?
Ve ayaklarınızı kontrol edeceğim şimdi.
Hepimizde var ayak, hepimizde var.
Aynen.
Tamam, hepinizi kontrol edeceğim. Bana bir detay verdi.
Evet, tamam, detayı verelim, evet verelim.
Tamam edin o zaman. Tamam.
Sen kat görevlisi,
Kalkıyorum.
Evet.
uzat ayağını.
Uzatın, evet.
Bakın efendim. Fıstık gibi ayak yani. Süper imza ayak bakın. Şurada bakın.
Uzat bakayım.
Oh mis mis gibi. Bal dök yalar.
Ha, sen uzat müdür hanım.
Evet, müdür hanım pedikürlü ayakları ve güzel, evet.
Sen uzat bakayım mı?
Benim normal bir ayak işte.
Ay işte fena değil işte ama.
Ne var?
Anladım.
Ben de anlamadım.
Ben bundan sonra ayaklarına göre seçeyim bunları.
Şimdi bir kişi daha aklandı arkadaşlar.
Çirkin çirkin ayaklar.
Ben.
Kim o? Kim o?
Ayak nasıl bir ayakmış biliyor musunuz?
Ne oldu?
Nasıl bir ayak?
Kıllı ve büyük.
Ha, ben kurtuldum.
Sen mi? Ben.
Yani müdür hanım sen masumsun.
Evet, evet. Ay canım biliyorum. Zaten sana paranı ben ödüyorum. Masumum tabii ki.
Bu ikisinden biri yapmış.
Hayır efendim, ben yapmadım.
Ben de yapmadım.
Kesin o yapmıştır.
Bayılttılar benim müşterimi.
O halde aklımda çok güzel bir şey var.
Çok ayıp.
Yapalım bunu. Aklandın dedin. Neden beni buraya koydun yine?
Size bir sorun var.
Ay sor o zaman.
Kimden şüpheleniyorsunuz?
Ben kimseden şüphelenmiyorum. Hepsini çok severim aslında. Özellikle resepsiyonistim. Ama kat görevlimin garip garip huyları var. Bir kalemi var beyefendi.
Aa, nasıl?
Kemik şeklinde.
Kemik mi?
Anlamıyorum ne yapıyor o kalemle.
Aa, kemik.
Evet vallahi hiç de hoşlanmıyorum kemik kalemden.
Aa.
Atasım var ama hatırası varmış. İkizi mi vermiş neymiş? Evet anlamıyorum yani.
Aa, kemik hem de.
Evet kemik.
Kat görevlisi, size bir sorun var.
Sorun efendim.
Sizin kemik kaleminiz varmış, doğru mu?
Evet, benim kemik kalemim var, doğru.
Kemiğe benzer bir kalem yani.
Evet, kemiğe benziyor, evet böyle kemik gibi.
Bunu kaybettiniz galiba.
Evet de bunun sen ne yani anlamadım.
Yani bu olayla bir ilişkisi olabilir mi bu kemik kalemi?
Ya efendim ne olacak, benim özel kalemim efendim, bu benim için hatıra.
Ha, kaybettiniz, bulamadınız hala.
Evet efendim de konumuza ne alakası var anlamadım.
Tamam. Aşçı Bey, peki size bir sorun var. Bugün esrarengiz bir şey gördünüz mü?
Hı hı. Yok efendim, bugün hiçbir şey görmedim. Sadece şu kadının köpeği midir nedir?
Aa!
Geldi geliyor benim tavuklarımı yemeye çalışıyor pişirdiğim.
Aa! Bir dakika. Kadının köpeği mi var?
Evet, köpeği var ve tavuklarımı yemeye çalışıyor.
Aa, köpek, kemik.
Onunla uğraştım. Aynen.
Anladım, tamam.
Gecenin bu saati oldu. Bütün mesailer bitti. Ben bunlara fazladan para vermek zorunda kalacağım.
Evet. Aynen. Benim param gece oldu
Müdür hanım,
Vermeyeceğim, vermeyeceğim.
ya.
hiç merak etmeyin.
Evet.
Ne oldu?
Olayı çözdüm gibi.
Ne?
Ne?
Çözdünüz mü?
Bakın, şu anda hep birlikte çözeceğiz.
Canım benim.
Evet.
Evet çözelim.
Daha çözemedim ama hep
Evet çözelim. Ha tamam.
Tamam çözelim.
birlikte çözeceğiz.
Tamam çözelim.
Çözelim.
Garip garip olaylar oldu. Ben de ne yaptım biliyor musunuz?
Evet.
Ne yaptın?
Ne yaptın?
Hemen hastaneyi aradım.
Evet ne yaptın sen?
Hastaneye mi?
Hastanede kadın ne dedi biliyor musunuz?
Ne dedi?
Ne dedi?
Köpeğin var mı dedim. Var dedi.
Evet var zaten.
Var, var.
Siz de gördünüz, var değil mi?
Aynen
Evet.
Ve köpek en çok ne seviyormuş peki?
tavuğumu yemeye çalışıyor. Ne seviyormuş?
Ne seviyormuş?
Kemik seviyormuş efendim.
Aynen.
Köpekler kemik sever.
Aynen zaten tavuğumu yemeye çalışıyor
Bunda ne şaşıracak bir şey yok ki.
Doğru mu?
bütün gün.
Evet.
Doğru.
Evet.
Peki kat görevlisi var mı sizde?
Evet ben varım
Var bu var
Var.
evet.
herhalde bu. Evet.
Kat görevlisinin neyi var?
Neyi var?
Neyi var?
Bir sürü şeyim var efendim.
Kemik kalemi var.
Evet kemik kalemim var,
Aa evet, ben hediye
Ve ben ne
kaybolmuştu.
etmiştim.
yaptım biliyor musunuz?
Ne yaptınız?
Hastaneye gittim.
Evet.
Hastanede kadının köpeğini buldum.
Ay.
Kadının köpeğinin ağzında ne bulayım?
Ne buldunuz?
Ne oldu?
Bunu.
Ay benim komik kalemim.
Aa!
Benim komik kalemim.
İnanılır gibi değil.
Çok güzel bir kalemimdi bu benim.
Aradığın kalem mi bu senin?
Evet, bu benim aradığım kalem.
Al bakalım. Bir saniyenizi rica edeceğim.
Evet müdür hanım.
Bu koskocaman otelin müdüresi olarak da bir olaya değinmek isterim.
Açıklamak istiyorum.
Bu çocuğun kalemi var. Onun da kemiği var. Kemik kalem. Size tanıdık geldi mi çocuklar?
Evet.
Geldi desenize çocuklar. Geliyor.
Geldi diyorum.
Biraz.
Yani olayı
Efendim
Evet.
kat görevlisi yapmış.
Kat görevlisi.
açıklamak istiyorum.
Kat görevlisi.
Dur, dur efendim, hiçbir suçum yok. Ben hiç
Otelime bir tane müşteri
Yakıştıramadım.
olayları Dedektif Bey, olayları dinler misiniz?
geldi. Onu da bayılttı bir adam.
Bakın benim bu köpeğim var ya, bunu almış köpek ısırarak götürmüş kaçırmış.
Dinle. Evet.
Ben de köpek onun odasına gittim.
Tükürme bir çocuk. Evet.
Köpek onun odasındaydı.
Evet.
Köpeğe bir baktım.
Evet.
Köpek de yok. Etrafta arıyordum. Bir baktım hanımım da odasına geliyor. Bir şey unutmuş.
Hanımın mı?
Ben bir baktım beni görecek gibiydi.
Aman sus be çocuk, sus be çocuk aman.
Beni görür görmez bayıldı. Ben yapabileceğim bir şey yoktu.
Ay bu saf çocuk, saf bu.
Koştum kaçtım. Çok korktum yani, ben hiçbir şey yapmadım.
Bu kalemini seviyor, kalemini. Bunun korkutacağı bir şey yapacağı
Evet.
Yani ben çözdüm bu olayı.
yok. Evet çözdünüz efendim.
Evet.
Bravo, tebrik ederim.
Teşekkür ederim efendim. Ben bu olayı yine çözdüm.
Gerçekten. Hak ediyorsunuz ama şöyle bir şey yapacağım.
Aynen, hak ediyorsunuz.
Seni affedeceğim.
Efendim işten atmayalım.
Hayır, senin suçun yok.
Aynen, çok teşekkür ederim.
Kalemini köpecik almış sonuçta değil mi efendim?
Bence ceza verelim.
Suçun yok.
Aynen öyle.
Köpeğe ceza verelim.
O zaman şöyle yapalım mı?
Ben bile üzüldüm yani.
Evet efendim, ben de üzüldüm. O zaman şöyle yapalım. Bu vakaların devamını istiyorsa arkadaşlarımız like atmayı unutmasınlar ki biz de çekelim. Sizleri çok seviyoruz efendim. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.